Türkiye'yi konuşalım istiyoruz. Paris Bosphorus Enstitüsü Başkanı Doktor Bahadır Kaleağası bizlerle. Bahadır Bey, günaydınlar.
Merhabalar Şükran Hanım.
E, bu analizi sorarak başlayayım. Türkiye'de de pek çok mecrada haber haline getirildi böyle bir analiz çıkması Financial Times'da. Bir zamanlamasını sormak istiyorum size. Neden şimdi böyle bir analiz, bir makale yayınlanıyor Türkiye ve Cumhurbaşkanı Erdoğan özelinde? Bir de nasıl buldunuz bu analizi diyerek başlayalım.
Dünyada Türkiye ile ilgili birçok konu gündeme geldiği zaman hem uluslararası ekonomik çevrelerde hem diplomatik çevrelerde, kanaat önderleri arasında, işte önde gelen e, gazetelerde e, ister istemez artık e, bu konu e, bir anda, bir çırpıda e, bilinç altından e, ön, ileriye çıkabiliyor. Çünkü Türkiye, Batı İttifakı'nın bir ülkesi olarak Batı İttifakı içinde hem kendi demokratik e, demokrasisinin e, olumsuz eğilimleriyle, ekonomi yönetişimindeki e, çöküş ile e, ve de e, diplomasiye tabii bunların e, yansımasıyla, e, haklı olduğu konular da var bu arada ama fark etmiyor. Yani içerik değil sadece önemli olan, özne de önemlidir diplomaside. E, tüm bu açılardan e, Türkiye e, muazzam soru işaretleri ve ünlem işaretleri e, tetikleyen e, bir ülke. E, son NATO zirvesi de e, bu konuyla ilgiliydi. İşte şu an zaten dünyada yeterince çok ciddi sorunlar var. Yani, yani şu, yani esas sorun tabii iklim değişikliği, bunu yönetmek, bunun için yeni yatırımlar, dijital dönüşüm. Bunlar en önemli sorunlar ve diplomasi ve ülkelerin geleceği açısından da. E, bu arada bir de pandemiden çıkılıyor mu, çıkılmıyor mu? İşte Rusya'nın Ukrayna'ya Ukrayna'yı işgalinin e, etkileri, e, Çin konusu, yani şimdi bütün bunların olduğu bir e, ortamda Batı İttifakı içinde e, nereye kadar Türkiye güvenilir, öngörülebilir, e, öngörülebilir bir ülke? E, bunlar tabii e, kaçınılmaz e, sorular. Dolayısıyla e, bir şekilde de bazen tabii ki e, önde gelen e, yayınların e, makalelerine, yorumlarına da e, yansıyor. Yansımasa zaten e, şaşırtıcı olurdu.
Analistler hem anlamaya hem de anlatmaya çalışıyorlar bu dönemde. Bu yüzden de zamanlaması bu açıdan anlamlı ama bir yandan da e, nasıl buldunuz bu analizi diye de sormak istiyorum. Hem eleştiriler hem de Türkiye'nin önemli bir müttefik olmasına vurgu yapıldığı benim izlenimim. Siz ne düşündünüz okuyunca?
E, kuşkusuz Türkiye önemli bir e, müttefik, yani ülke olarak önemli bir müttefik. Bu zaten e, yani üzerinde e, soru işareti yok. Bu analiz sadece bunu hatırlatıyor. Yani diyor ki aslında e, evet, Türkiye gerçekten uluslararası ekonomide rekabet gücünü kaybetti. E, kredi işte e, risk primine bakın. Yani yedi yüzler, sekiz yüzler, yani uzay değiştirdi dediğim başka bir evrene e, gitti Türkiye. Dünyada kendisine benzeyen ülkeler yüzlerde, yüz elliler arasındayken, e, benzemesi yani daha olası olacak, artık onlara benzemiyoruz ama e, işte iki yüz bile çok yüksek iken e, işte Zaten tamamen iflas etmiş Arjantin dışında başka yok iken Türkiye muazzam bir şekilde e, riskli bir ülke olarak anılıyor. E niye alınıyor? Yani dünya ekonomi tarihine bakalım, Türkiye ekonomi tarihine bakalım. Krizler niçin olur? Yani niçin e, kriz aşamasına gelinir? İşte bütçe açığı yapısallaşır, ödenemeyecek borçlar birikir. Ülkenin geliri belli bir şeye bağlıdır. Turizme, petrol ihracatına, o çöker. İç savaş olur, dış savaş olur, doğal felaket olur. Bu yani veya bir takım yönetim hataları yapılır falan, bunlardan olur. Ama sürekli olarak aynı yönetişim hatalarıyla, ekonomi yönetimi hatalarıyla, hukuk devletinin, yargının zayıflamasıyla, insan hakları ortamının zayıflamasıyla, bunun ekonomiye muazzam olumsuz sonuçlarıyla toplumu ileriye getirecek bir gündemin eğitim reformu, dijital dönüşüm, iklim, doğayla daha barışık bir topluma doğru geçiş, bütün bunlar için toplumsal uzlaşmayı, toplumsal heyecanı sağlayamayan bir siyaset üslubuyla e, ülke tabii ki e, uluslararası ilişkilerde e, nereye gittiği belli olmayan bir ülke olur. Çünkü sorgulandığı zaman da, ki sorgulanıyor yani uzun süredir sorgulanıyor Türkiye bu şekilde. Sorgulandığı noktadan itibaren de iyi de ama tabii dengeli analiz gerekiyor. Ne yap- ne yapacağız? Türkiye burada önemli de bir ülke. Halkı, şirketleri, özel sektörü, sivil toplumu, sendikaları, e, ilerici tüm hareketleri, çoğulcu yapısı, e, kültürü, e, jeostratejik konumu, derinliği, yetenekleri. Yani Türkiye ciddi, yani önemli bir ülke e, ve sanıldığının aksine Türkiye'de aslında takdir edilen, sevilen bir e, ülke ve halk Türkiye, bu hiçbir şüphe yok. E, do- dolayısıyla e, nasıl dengelenecek? İşte bu analiz biraz kendi açısından tabii e, yaklaşaraktan e, veya bu tip başka analizler de var. Bu sadece bir tanesinin yansıması. Kendi açısından yaklaşarak evet, yani Türkiye'de önemli, çok olumsuz gidişat var ama yani Türkiye'yi silecek halimiz yok. Türkiye bu kadar önemli bir ülke e, demeye getiriyor. Ha, bu arada tabii bunların e, değişik türevleri de var bu tip analizlerin. Yani şunu söyleyenler de var. Ya işte çıkarcı olalım. Çoğu zaman e, uluslararası ilişkilerde olunduğu gibi maalesef e, çıkarcı olalım. Yani Türkiye nereye gidiyorsa gitsin, e, önemli olan tamamen kopmasın. E, zayıfladı da e, böyle zayıf olarak etki alanımızda kalsın. E, daha iyi belki yönlendiririz diyen art niyetli yaklaşımlar da var. Veya işte Avrupa Birliği sürecinde küme düşürtürüz diyenler. E, zaten çok güçlen, güçlenmesi iyi değildir diyenler. Yani her türlü tabii ki art niyetli yaklaşım olabilir. Uluslararası ilişkilerde her ülke her ülkeye karşı içinde oluyor veya değişik çevreler içinde bunun, bu tip yaklaşımlar, eğilimler olabiliyor. Veya e, rakiplerinin veya karşıtlarının e, sevindiği anlar olabilir. Yani Türkiye'de demokrasi zayıflarsa, hukuk devleti zayıflarsa, ekonomi yönetimi zayıflarsa kim sevinir? Türkiye'nin düşmanları sevinir.
Türkiye'nin rakipleri sevinir, karşıtları sevinir. E, veya yani Türkiye önemli ama hani etkimiz altında kalsın, çok da fazla yörüngeden çıkmasın e, diyenler sevinir. Bunlara çok bağlı olmadan Türkiye'nin geleceğini inşa etmemiz gerekiyor. Yani Türkiye, Türkiye'nin kendi içinden çıkacak dinamiklerle, uluslararası çevrelerin ne düşündüğüyle ilgili değil, kendi içinden çıkacak dinamiklerle toparlaması gereken bir ülke.
Gelecekle ilgili Gelecekle ilgili tahminlerinizi soracağım ama Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili e, savaşın bu ilişkilere etkisiyle ilgili de biraz konuşalım istiyorum. Şimdi Türkiye'de yaşananlar, iç politikadaki gelişmeler, e, Batı ile ilişkileri tabii ki etkiliyor ama bir yandan da dünyanın bambaşka bir yerinde olan bir şey de bu ilişkilere yön verebiliyor. Rusya-Ukrayna savaşındaki Türkiye'nin tutumunun, Türkiye'nin Batı ile ilişkilerinde bir avantaj haline geldiğini bu yazıya da bakarak söylemek mümkün mü? Savaş ne kadar etkiliyor ve etkileyecek Rusya ile ilişkiler ne kadar etkiliyor ve etkileyecek Türkiye'nin Batı ile olan ilişkilerini?
Şimdi Türkiye'de işler demokrasi, ekonomi veya toplumsal kalkınma dinamikleri açısından iyi gitmediği zamanlarda e, diplomasi de tabii her zaman e, Türkiye güç kaybeder. Bu hep böyle olmuştur. Yani geçmişteki tarihe baktığımızda yani siyasi tarihin laboratuvarının tüm testlerinin sonuçları budur. Türkiye insan hakları, ekonomi yönetimi, toplumsal kalkınma konularında ileriye gittiği zaman dünyada güçlenir. Terörle mücadele, çevresindeki savaşlardaki konumu, işte e, Kafkasya meseleleri, Doğu Akdeniz meseleleri, Ege konuları, her konuda Türkiye dış politikada kendi içinde daha ileriye gittiği dönemlerde e, daha etkili bir ülke olur. Tam tersi de olabilir. Şimdi tabii Rusya savaşı arttı, pandemiden çıkmaya çalışan dünya ekonomisi, zaten enflasyon tüm dünyada artıyor, başka sorunlar var. E, işte Çin, Batı ilişkileri yeniden e, kurgulanmaya çalışılıyor. E, Birçok teknolojiden e, güvenliğe, işte uzay konularından iklim değişikliği konularına değişik boyutlar olan ana konu belki de küresel ortamda, yani Çin ve dünyanın geri kalanı. Şimdi böyle bir e, dönemde e, Türkiye tabii biraz gafil avlandı. Yani daha güçlü şey olabilir. Ama bu eşittir sıfır değil. Tabii ki yani Türkiye'nin de hala önemli manevra alanları var, diplomatik olarak var, savunma sanayi olarak var, kendi konumu olarak var. Bütün bunları da denklemin içinde tutmak gerekiyor. Yani bir şey siyah veya beyaz değil. Yani gri'nin, yeşilin, sarının farklı tonları içinde uluslararası ilişkiler ve genelde de tüm dünya ülkelerinin iç ve dış siyaseti ilerler. Şimdi Rusya Savaşı'nda Türkiye bütün bu konularda ileriye giden bir konuda konumda olsaydı çok daha iyi tabii bir şekilde yakalanmış olacaktı bu krize. Ekonomi olarak bir kere güçlü olacaktı. Yani Merkez Bankası rezervlerinizin hangi seviyede olduğuyla dış politikadaki etkiniz arasında doğrudan e, bir bağlantı vardır. Yani bunlar siyasetin gerçekleri. Yani öyle bir dünyada yaşıyoruz bunu. Bunun farkında olmak gerekiyor. E, Şimdi orada pazarlık gücü nedir? Türkiye yaptırımları, evet A B yaptırımlarına e, zorunlu olarak uygulamak zorunda değil ama e, diğer taraftan e, NATO içinde belli bir konum o alması gerekiyor. İşte Finlandiya ile e, İsveç'in üyelikleri konusunda Türkiye her zaman olabilecek ve zaten olması gereken e, terörle mücadeledeki konularını gündeme getirdi. Ama bunu gündeme getiren ülke, yine tekrar ediyorum belki ama e, kendi içinde demokrasi, ekonomi, toplumsal kalkınmada ileriye giden bir ülke olsaydı etkisi başka olurdu. Öbür türlü başka oluyor. Veya işte Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkiler, e, Rusya Savaşı, Ukrayna Savaşı'nın önemli bir etkisi bu ilişkileri toparlamak olabilirdi. Fakat e, bu, şu an Ukrayna'yı da işgal etmiş olan bir e, siyasi rejimin, yani bu Moskova'daki bir siyasi rejimin e, onların e, silahlarını, e, füzelerini almak için geçmişte e, çok yakınlaşmışsanız, ittifakınızda e, ki e, ana çizgiden farklı olarak, orada da haklı olduğumuz noktalar olabilir ama dediğim gibi yani onları hiçbir zaman girmeyelim çünkü genel olarak içe, ülke güçlü olmadığı zaman o haklı haksız konular geri plana düşüyor. İşte öyle bir ülke, e, öyle bir olmuşsunuz. E, en önemli Batı İttifakı'nın şu an e, teknolojik açıdan istihdam yaratan, e, e, şirketlere, e, ülkeye e, katma değer getiren, e, teknolojik olarak da e, araştırma geliştirme olarak da en önemli projelerinden biri olan savunma sanayinin F otuz beş e, savaş uçakları programından e, çıkmış bir ülke haline gel, gelinmiş. E şimdi tabii e, nereye kadar gidecek bu? İşte, işte o, tamam o zaman çok da dışlamayalım. Yani bu makalede de biraz o var. Ya tamam da hani bir yerden sonra tutalım Türkiye'yi e, sistemde. İşte F on altı verelim, bir lütufmuş gibi çok daha geri bir teknoloji. İşte veya tamamen e, kendisini yabancılaştırmayalım. Sonuçta Türkiye'de bir iktidar var. E, ve e, bu da yani her ülke için uluslararası ilişkilerdeki yani bu iktidarla da tabii ki doğru düzgün ilişkimiz olması gerekir. Türkiye için de doğrusu budur. Yani sonuçta öyle veya böyle ülkenin âli çıkarları söz konusu. Yani bütün bunlar böyle bir e, e, karmaşık bir yapıda e, ve dünyanın diğer gündemiyle de etkileşim içinde oldukları için çok net, çok berrak politikalar e, dünyanın başka başkentlerinden de izlenemiyor e, şu aşamada. E, dolayısıyla işte değişik e, kanaat önderleri, analistler de e, duruma e, geçici de olsa bir açıklık getirmeye çalışıyorlar. Evet, Türkiye kötü gidiyor ama göz ardı edilecek de bir ülke değil.
Hı hı.
E, sistemde tutalım, etkimiz altında tutalım diyorlar. Önemli olan Türkiye'nin ne yapacağı, e, Türkiye'nin nasıl toparlayacağı bu konuları e, hatalardan ders alaraktan e, çok daha güçlü bir e, dünya ülkesi olmak için e, daha geçmişin de kendi başarılarından da, yani Türkiye'nin kendi başarılarından da ilham alaraktan yirmi birinci yüzyıla uygun yaratıcı yepyeni e, bir e, ilerleme, bir kalkınma e, süreci içine girebilmesidir.
Ekonominin ilişkilerdeki önemini biraz daha açmanızı rica edeceğim. Şimdi bu analizde de Türkiye'nin ekonomik durumuna bir vurgu yapılıyor ve deniyor ki Türkiye'de enflasyon şimdi yüzde seksen seviyelerinde ki yıllık yüzde seksene yaklaşmış durumda Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre enflasyon. Biz de burada her sabah neredeyse ekonomi konuşuyoruz. Türk lirasının değer kaybından bahsediliyor bu analizde ve I M F yardımı ihtimalinin iki bin yirmi üç seçimlerinde Erdoğan için dezavantaj olabileceği gibi de bir e, ihtimalden bahsediliyor. Eğer I M F'den yardım alınırsa ki şu an Türkiye'nin ajandasında böyle bir durum olmasa dahi. Şimdi ekonomik durum ilişkilerde ne kadar etkili, ne kadar oyun değiştirici etkiye sahip, yoksa ekonomideki yaşanan sorunlar başka bir takım adımlarla kompanse edilebilir mi? Türkiye'nin bu konudaki durumunu nasıl görüyorsunuz?
I M F e, gibi işte uluslararası e, finans kuruluşlarının e, zordaki ülkelere desteği konusu zaman içinde evrim geçirmiş bir konudur ama Türkiye'de artık popüler kültürde, algıda bu konu belli bir yere oturmuş, bunu değiştirmek, hele seçim zamanı bunu tartışmak mümkün olmayacaktır.
Evet.
Yoksa Türkiye'nin ait olduğu, Türkiye'nin katkıda bulunduğu, Türkiye'nin hissedarı olduğu bir uluslararası finansal sistem söz konusu. Tabii ki Türkiye bu sistemi kendi e, ekonomisinin menfaatleri için devreye e, sokmayı başarabilmeli. E, bunu yapabilmeli. Bunu yaparken de aciz bir ülke olaraktan, işte teslim etmiş kendisini bir e, ülke olaraktan tüm ekonomisini, yönetimini, önemli kararlarını o duruma düşmeden yapabilmeli. Yani çok üzücü bir durum. Yani bunları bugün tartışıyor olmamız tekrardan e, gerçekten e, çok acı bir durum. Yani bazı şeyler vardır, ülkeler henüz başaramamışlardır ama başarmaları gerekir. Örneğin iyi bir uzay programı ve oradaki geliştirecek olan teknolojiler, bütün bunların top ülkenin ilerlemesine, dünyadaki işte teknoloji ilerlemesine katkısı, bunlar e, her e, ger, yani bir uçuk bir konu değil. Bu gerçekten ayakları yere basan çok önemli bir konu örneğin. Ama daha Türkiye bu yoldan geçmedi. Geçebilir, geçmesini tartışabiliriz. Şimdi bu bir şey. Fakat şu an tartıştığımız konuların önemli bir kısmı Türkiye'nin geçmişte zaten başardığı konular. Demokratik reformlar, işte daha iyi bir işleyen e, yargı sistemine doğru gidiş, yüzde yüz olmamış ama eğitimde daha ileriye gitmek, kişi başına düşen milli gelirin daha yükselmesi, ihracat, turizm, dünyadan iyi yatırımlar çeken bir ülke haline gelmek, ülkenin e, kültürel saygınlığının da e, dünyada etkisinin de iyice arttığı yıllar. Yani Türkiye'nin başardığı bir konudan bahsederken şimdi tekrardan aynı e, sorunların içine e, düşmüş olmak e, aslında hazin. Ama diğer taraftan da özgüvenimizi kaybetmememiz gerektiğini işaret ediyor. Demek ki önümüzdeki dönemde e, Türkiye tekrardan e, toparlayabilir, Türkiye tekrardan e, bu konularda ileriye gidebilir. Şimdi bu, bunlar oluyorken çok kalıcı zararlar veya Türkiye'nin karşıtlarının e, değişik nedenlerden olabilecek karşıtlarının e, bir takım kozlara ulaşmamalarını sağlamak gerekiyor. En önemlilerinden biri de kurumsal yapının kopmaması. Hem uluslararası sistemde, finans sisteminde, ekonomi sisteminde e, Türkiye'nin e, yani şu anki durumunun hemen süratle geçici kılınması ve Hem risk priminin toparlaması, hem e, Merkez Bankası'nın bağımsızlığı gibi konular, verilerinin e, tarafsızlığı ve güvenilirliği gibi konularda Türkiye'nin kendisini toparlaması gerekiyor. Yani orada bir ekonomi yönetimi e, etkisi var. Bir taraftan da e, artık yani insan hakları ihlalleriyle düşünce suçu, e, demokrasi konuları, e, işte siyasette şiddet, başkalaştırma, ötekileştirme dilleri, e, bu tip konularla değil, e, dünyaya da katkıda bulunan e, işte yeşil dönüşüm konuları, ekolojik konular, dijital konular, eğitim konuları, bunlarla katkıda bulunan e, bir siyasi tartışma, siyasi rekabet ortamına e, kavuşması e, gerekiyor Türkiye. Bunlar ekonomiyle doğrudan ilgili. Çünkü uluslararası yatırımcılar dediğimiz işte gelip de Türkiye hızla girip çıkacak olan sıcak parayı bir kenara bırakalım. O başka bir şey ama dünyada dolaşan bir uluslararası para var. Bir büyük bir sermaye var. Hani kriz öncesi dönemleri bir kriter alırsak aşağı yukarı bir buçuk trilyon dolardı bu. Türkiye'nin bundan aldığı pay yüzde sıfır buçuktan yüzde bire, oradan yüzde ikiye doğru gidiyordu. Tüm bu konularda iyi gittiği dönemlerde, ekonomi yönetimi, reformlar, demokratik reformlar, tüm bu alanlarda iyi gittiği dönemlerde Türkiye oluşmasına kendisinin de katkıda bulunduğu bu uluslararası e, sermayeden çok daha fazla pay alıyordu. Şimdi dünyada en çok dünyaya yatırım yapan e, ülke başına Amerika Birleşik Devletleri gelir. Ama dünyadan en çok yatırımı da Amerika Birleşik Devletleri çeker. İşte İngiltere var, İrlanda var, Fransa, Almanya, İtalya, bunlar çok büyük. Yani Çin, bunlar e, e, bu sistemin içinde e, hem yatırım yapan hem yatırım çeken önemli ülkeler. Türkiye de bu e, yönde yükselen e, bir e, ülkeydi. Şimdi bunu kaybetmiş e, bir ülke olması, e, yani dünyada dolaşan paradan kendisinin hakkı olan para, payı bile e, alamıyor olması ülkenin kalkınmasıyla, istihdamıyla, şimdi bugün yani herkesin, bizi dinleyen, dinlemeyen herkesin günlük yaşamıyla, e, geliriyle, bundan sonraki gelirleriyle, e, kendilerinin e, sağlık hizmetleriyle, e, gençlerin, çocukların e, eğitim e, e, niteliğiyle, kalitesiyle, e, ülkenin güvenliğiyle ilgili e, konular. Yani, e, yani bunlar birbirinden farklı konular değil. Yani ülkenin e, adaleti, hukuku, e, ekonomi politikaları, kalkınma politikaları, e, bunlar e, bir bütün. Şimdi bu, bu bütünü iyi yönetemediği zaman ülkeler, uluslararası ekonomi de ülkeye çok dar fırsatlar açısından bakar. Bir giriş çıkış yapıp para kazanacağım bir alan var mı spekülasyonda? Veya kelepir bir takım al, al, alabileceğim şeyler var mı? Ülke nasıl toparlayacak? Yani orada bir güven var. Yani Türkiye bugün iyi gitmiyor da olsa eninde sonunda toparlayacak, yeniden zıplayacak. Dolayısıyla şimdiden gelelim, bir takım satın almalar yapabiliyorsak yapalım.
Orta vadeli bakalım. Yani bunu düşünenler de var. E, veya işte şey olarak bakılır. E, hazır Türkiye bir takım konularda geri gidiyorken biz rekabette e, nerede kazanabiliriz? Ya pandemi oldu. Dünyadaki tüm değer ağ, zincirlerinde, tedarik ağlarında önemli değişimler başladı. Ticarette, ekonomi, finansta, lojistik konularda, turizmde, teknolojide, yatırımda, tarımda çok büyük e, kaymaların başladığı bir dönemdeyiz. E, dünyada tüm şirketler, devletler, ülkeler mümkün olduğunca daha güvenilir ekonomik ortaklar peşinde. Yumurtaları aynı sepete koymama peşinde. Çeşitlendirme peşindeler. Daha fazla, daha ayrıcalıklı ve çeşitlendirilmiş ekonomik ortaklar arıyorlar. Şimdi böyle bir dönemde Türkiye çok iyi bir konumda aslında jeostratejik olarak da geçmiş birikimiyle, işte NATO üyesi, Avrupa Birliği, Gümrük Birliği var. Yenilenmesi gereken bir gümrük birliği belki dijital ve yeşil boyutlarla ama var şu anda, onu geliştirmek mümkün. Yani sıfırda değil orada. Avrupa Konseyi üyesi çok önemli bir kimlik kartı verisidir bu da bir ülkenin uluslararası ilişkilerdeki konum açısından, işte toplumu, bir birikimi, her şeyle yani ciddi bir ülke. E şimdi böyle bir ülke bu dönemde çok iyi, yani doğru zamanda doğru yerde doğru ülke olabilirdi. E, fakat işte e, maalesef sadece coğrafi yakınlık yetmiyor. E, bu kurumsal konuları e, güçlendirmek gerekiyor. E, bunların sorgulatılmaması gerekiyor. Bu tip analizlerin işte biraz önce bahsettiğiniz çıkmaması gerekiyor. Yani bunların gündemde bile olmaması gerekiyor. Türkiye kötüye gidiyor ama aslında çok da yani çok dikkatli olalım, kaybetmeyelim, böyle şeylerin olmaması gerekiyor. E, yani bu tip şekilde alınan bir ülke olmamak gerekiyor. Anılmıyorduk geçmişte de. Yani demek ki mümkün. E, Türk ülkenin e, mevzuat ortamı olarak, yatırım ortamı olarak, sosyal ilerleme gündemi olarak, siyasetin yarış, rekabet konuları olarak hep ülkeyi ileriye taşıyan konulara odaklanmış olması gerekiyor ki e, uluslararası ekonominin de e, tüm sorunlarına rağmen e, kendi evriminde yaratacağı katma değerden, e, yaratacağı ilerlemelerden Türkiye hak ettiği payı e, çok daha iyi alabilsin ve Türkiye'de dünyanın ilerlemesine katkıda bulunabilen e, bir e, ülke olabilsin. Bu da çok önemli. Yani sadece kendimiz için değil, dünyaya da katkıda bulunduğumuz sürece kendimize daha e, katkıda bulunabilen e, bir ülke oluyoruz her zaman. Bunu da e, yani bunun da özgüveni içinde e, olabiliriz. E, Türkiye gerçekten e, yani hem bir taraftan çok üzücü bir konumda ama bir taraftan da asla özgüvenimizi kaybetmememiz gereken e, ve de ileriye doğru ülkeyi taşıyabileceğimiz kadar yeteneklere, güce, birikime e, sahip e, milli değerleriyle, e, tüm e, toplumsal birikimiyle, çoğulculuğuyla e, ileriye gidebilecek bir ülke. E, o bakımdan e, dünya ne derse desin biz e, doğru olan yolda ilerlediğimiz zaman her zaman e, bu sorunları aşacağız.
Bahadır Kaleağası, çok çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için, katkılarınız, yorumlarınız için. Sağ olun.